Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur oynayacağız. Ama burada gördüğüm gibi bir şey daha var. Bir dakika. Burada böyle bir yer var. Etkileşime basalım. Robux'lu. Gördüğünüz gibi Robux'lu. Hem de 49 Robux arkadaşlar. Şurada gözüküyor 49 Robux. O yüzden giremiyoruz ve parkurumuza devam etmek zorundayız. Sanırsam böyle daha iyi görüyorsunuz. Hadi gidelim. Ben bu parkurlarda çok iyiyim. Ama bazılarında yanılabiliyorum. Mesela daha demin yanacak gibiydim. Ve yandım. Kıza sinir olduğum var ya. Bak kız ne yapıyor biliyor musunuz? Hani bu şey merdivenler gidiyor. Bilerek bizim oradan şey yapmamız için böyle yapıyor. Ondan sonra da bizi öldürmeye çalışıyor yani. Amacı o. Neyse. Ben size anlatamadım. Kendim de zaten anlattığımı anlamadım. Neyse. Gidelim. Evet. Çok kolay ya bunlar. Çok kolay aslında. Buradan bence sarıdan geçeceğiz. Buradan yeşilden geçip buradan maviden geçeceğiz. Buradan ise sarı mı acaba? Yok. <gasps> Sarı değilmiş. Aa, sarı değil ama ben reset tuşuna bastım. Bak aslında benim baştan başlamam da gerekiyordu yani. Şunun başlangıcına başlamam gerekiyordu ama ben ne yaptım? Başlamadım. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Çok Allah. Ya şurada zıplama tuşu var. Ona basmayı şey yaptım. Şurada diye birazcık. Şu birazcık şurada diye buraya bastım ama buradaydı. <sighs> Neyse. 1, 2, 3, 4, 5. Allah. Yandım. Arkadaşlar gelen geçen itekliyor burada beni. Ben de video duraklatıp şey yaptım. Bak yine düştüm.
Bir dakika. <laughs> Hemen direkt böyle dümdüz geçebiliriz. Yani dümdüz dediğim çapraz çapraz geçebiliriz. Gelen geçen beni ittiriyor. Ondan sonra siz beni ittiriyorsanız ben de sizi ittireceğim dedim. Herkesi ittirdim. En sonunda geçtim yani. Sonunda. Bak şu kıza sinir oluyorum ya. Şu kulaklıklı kıza çok sinir oluyorum. Çünkü arkadaşlar iteklemeyin ya. Çünkü arkadaşlar parkuru geçiyor, ondan sonra geri şu kardeşi ya da abisi bilmiyorum. Onun yanına gidiyor, geri dönüyor. Buraya geliyor, geri dönüyor. Yani parkuru bitiriyor, geri dönüyor. Çok sinir oluyorum. Bu arada merdivenler arkamızdan gidiyor. Evet. Buradan da geçtik. Burası da çok kolay. Hop. Geçtik. Geçtik. Yani çok kolay bir şey. Ya ben burayı çok seviyorum. Dediğim an düşüyorum. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Ben böyle ilerleyeceğim. Eğer zorlandığım kısımlarda, mesela zorlandığım kısımlarda şey yapacağım. Böyle devam edeceğim. Ben burada böyle ilerlemek istiyorum. Allah. Geldik. Çık kız. Bu kız beni sürekli itekliyor. O kız beni sürekli itekliyor. Ben de onu itekleyeceğim. Evet, geçtik sonunda şurayı. Sürekli bana arkadaşlık isteği atıyorlar. Niye, niye? Niye? Kesin bu mor. Arkadaşlar bir dakika, bunun yöntemi şu şekilde. Mesela burada şöyle tutuyorsunuz. Burada boşluk var. Buraya geliyorsunuz, tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi boşluk yok. Morluk gözüküyor. Yani buradan geçeceğiz. Burası boş. Eğer diğer taraf doluysa bakın şöyle.
Böyle boşluk. Böyle ise dolu. Yani buradan geçeceğiz. Bu taraf yine dolu. Diğer taraf yine boş. Bu taraf yine dolu. Diğer taraf boş. Bundan gidiyorum, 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 gidiyorum. Ya kız benim hızıma nasıl yetişiyor ya? Bu çok kolay bir şey. Ha geç, ne olacak? Geç, geç, geç. Bitiş yeri de şu kısım. Ya mor yer var ya, bitiş yeri orası. Ben bunları görmedim. Bakın hem aşağı düşüyorum hem de lava değiyorum. Ben böyle ilerleyeyim en iyisi. Bakın arkadaş ya. Böyle bir şey görmedim. Hani en başlarda ay bu kolay parkur dedim ya. Şimdi kolay mı zor mu görüyoruz. O parkura en başta zor diyenler yoruma yazsın. Kolay diyenler like atsın. Ben aslında şu en büyük kısım var bir tane. Nasıl gösterebilirim? Bunda yokmuş. Neyse. Ya çık kardeşim ya. Sürekli beni itekliyorsunuz. Çık, ben seni itekleyeceğim. Çıksana ya. İtekleyemiyorum doğru düzgün ya. Az kalsın kendim düşecektim. Bak yine uça geldim. Uça geldim. Allah'ım yarabbim. Ya git kardeşim git. İlla seni bu ittirmek mi gerekiyor ya? Bak bu kız bana şu anda kabul ettim. İstek attı ve kabul ettim. Bu kız bana. Ben bu kızı sevmedim. Ondan sonra gideceğim. Bu kızı engelleyeceğim. Tabii şu oyun bitsin. Başlar başlamaz insan yanar mı ya? Allah. Bu kız beni bekliyor. Ben bitireceğim, ondan sonra o gelecek peşimden. Bak şimdi. Birazdan gelecek. Ama ben ne yapacağım, onu beklemeyeceğim. Böyle geçeceğim. Onu beklemek zorunda değilim çünkü.
Ama sadece o şey zor dediğim kısım zormuş ya. Diğer kısımlar bence kolaydır. Sadece şurada bir yerde zor dedim ya. Sarılı lavlı bir yer vardı. Sadece orası zordu bence. Çünkü diğer tarafları kolay. Böyle bir parkur görmedim ya. Geç geç. Ben olsam daha zorunu yapardım. Aslında yapabiliyoruz ama şey olmuyor yani. Çok zor yapımı. Arkadaşlar ben videoyu 4 dakika sonra bitirmem gerekiyor. Çünkü telefonun süresi 14 dakika ve şu anda 11 dakika oldu. Yani 3 dakika sonra kapatmam gerekiyor. Söyleyeyim de baştan. Keşke bitirebilseydik şu parkuru. Neyse. Buradan bu değil bu. Buradan da kesin mor. Bunlar arkamızdan gitmiyor. Bunlar gidiyor. Ama bunlar da bu şekilde gidiyor. Mesela ben buradan mı gittim? Kare kare gidiyor bunlar. <gasps> Görmedim orayı, görmedim. <laughs> Ya. Neyse. Ben böyle devam etmek istiyorum. Tamam. Şimdi diğer kısımları bu şekilde devam edeceğim. Tabii inşallah devam edebilirse. Birisi bir şey yazmış. Ne yazmış? Oyuna girdi çıktı herhalde. Yok, girmiş. Hadi ya. Allah. Uca geldim.
Evet, burası zor olduğu için burayı bu şekilde geçeceğim. Bunun altı inmesi var ya. Bu arada arkadaşlar birazdan videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Bu arada arkadaşlar donutlu yer vardı ya hani en başta. Donutlu bir yer vardı. Orası da evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar birazdan kendi kendine kapanacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.